Ara sınavlarımız mevcut. Mazeret sınavlarımız mevcut. Bu mazeret sınavlarımız sadece ara sınavlarda geçerlidir. Yani ara sınav dediğimiz vizeler arkadaşlar. Vizelerin bir mazeret sınavı var. Ama e, final sınavlarının mazeret sınavı olmayacaktır. Buna dikkat çekmek istiyoruz. Aynı zamanda bütünleme sınavımız olacak. Bütünleme sınavımız final, yani e, yarı yıl sonu sınavının yerine geçen bir sınavdır arkadaşlar. Mezuniyet sınavlarımız mevcut. Bir de azami süre sınavları mevcut arkadaşlar. Öğrencilerin bir dersten başarılı olabilmeleri için o dersin yarı yıl ortalamasının en az elli olması şartı var bizim okulumuzda arkadaşlar. Ara sınavdan bir puan alıyorsunuz. Yarı yıl sonu, yani vizeden bir puan aldınız. Yarı yıl sonu sınav, yani finalden bir puan aldınız. Finalden zaten elli almak zorundasınız. Ortalamanızın da elli ve üzerinde olması gerekiyor arkadaşlar. Yani vizeden yüz alıp finalden kırk dokuz alsanız kalıyorsunuz. Final elli almak zorundasınız. Vizeden kırk beş aldınız. ellinin altında bir sayı aldınız ama finalden yüz alırsanız arkadaşlar geçersiniz. elli, ortalamanız ellinin üstünde kalacağı için geçersiniz. Ara sınavlar her yarı yılın altıncı veya sekizinci haftalar arasında yapılıyor. Bizimkiler yedinci haftada yapılıyor diye hatırlıyorum. Her ders için her yarı yılda en az bir ara sınav yapılacaktır. Bir ara sınav çalışmalarının yüzdelik oranının toplamının harf notuna katkısı yüzde kırk oluyor arkadaşlar. Yani vizenin yüzde kırkı, finalinde yüzde altmışını alarak biz orta, ortalamanızı hesaplayacağız. Böylece ellinin üzerinde kalıyorsanız geçiyorsunuz arkadaşlar dönem sonunda. Mazeret sınavı neymiş ona bakalım. Mazeret sınav hakkı sadece ara sınav, yani vize sınavı için geçerlidir dedik. Mazeret belgesinin mazeretin başlangıcından itibaren üç iş günü içinde öğrenci işlerine verilmesi gerekiyor. Yarı yıl sonu sınavları akademik takvimde belirtilen tarih aralığında yapılır. on dördüncü haftadan sonra tabii yapılıyor. Dolayısıyla yarı yıl sonu sınavı yapıldığı zaman bütün konularımız bitmiş oluyor arkadaşlar. Yarı yıl sonu sınavının harf notuna katkısı yüzde altmıştır. Ama dediğimiz gibi finalde elli almak zorundasınız. kırk dokuz nokta dokuz aldığınızda otomatikman kalıyorsunuz. İsterse vizeniz yüz olsun arkadaşlar. Bütünleme sınavı ise öğrencilerin girmiş oldukları yarı yıl sonu sınavı, yani final sınavından başarısız olmaları durumunda o dersten bütünleme sınavı hakkı kazanırlar arkadaşlar.
Akademik takvimde belirtilen tarihlerde bütünlemeler yapılıyor. Mezuniyet sınavı ise mezuniyetine iki dersi kalan öğrencilere bütünleme sınavından ve yaz okulu genel sınavlarından sonra akademik takvimde belirtilen süreler içerisinde yapılmak üzere derslerin alındığı yarı yıla bakılmaksızın, yani sen dördüncü yarı yılındasın, okulu bitireceksin ama birinci yarı yıldan dersin kalmış arkadaşlar. Veya sen bahar dönemindesin ama güz döneminden dersin kalmış. İşte bu mezuniyetin gelmişse arkadaşlar, mezuniyet sınavına gireceksen bu dört dönemin herhangi birinden olması önemli değil. Yani bakılmaz buna. O dersin sınavı açılır. Ne dedik? Derslerin alındığı yarı yıla bakılmaksızın başarısız olduğu dersler için mezuniyet sınavı yapılır. Başvurular akademik takvimde belirtilen süreler içerisinde dilekçeyle öğrenci işlerine yapılır. Hiç almadığınız ve devamsız olarak devamsızlıktan kaldığınız dersten mezuniyet sınavı hakkı yoktur arkadaşlar. Dersi almış olacaksınız, devam etmiş olacaksınız ama sınav başarısından dolayı, başarısızlığından dolayı kalmış olmanız gerekiyor. Mezuniyet sınavına girebilmeniz için. Hiç almadığınız dersten veya devamsızlıktan kaldığınız dersten mezuniyet sınavı hakkı elde edemiyorsunuz arkadaşlar. Bunu aklınızın bir köşesine yazın. Dolayısıyla devamsızlık bizim için çok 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 önemli arkadaşlar. Devamsızlık hakkı diye bir şey yoktur aslında ama acil durumlarda işte öğrencinin mağdur olmaması için dört hafta derse katılmadığınızda beşinci hafta devamsız sayılırsınız arkadaşlar. Evet, mezuniyet sınavından başarılı olmak için yüz puan üzerinden en az elli puan alınması gerekiyor arkadaşlar. Bu sınav vizeden, finalden bağımsızdır. Tek başına ayrı bir sınavdır. Sadece o mezuniyet sınavından aldığınız notla dersi geçip geçmediğiniz hesaplanır arkadaşlar. O da elli alın. Yani mezuniyet sınavından elli almanız o dersten geçmenize yetecektir arkadaşlar. Sınavda alınan not ara sınav ve yarı yıl içi çalışmalarına bakılmadan az önce dediğim gibi o dersin harf notu yerine geçecektir arkadaşlar. Sınav sonuçlarına itiraz. Bu her sınav için geçerli. Öğrenci sınav sonuçlarına sonuçların ilan edilmesini izleyen ilk üç iş günü içerisinde maddi hatta dilekçesi vererek öğrenci işlerine yazılı olarak başvuruyor ve itiraz hakkını kullanıyor arkadaşlar. İlk üç iş günü, yani pazartesi sınav sonucunuz açıklandı. Salı, çarşamba, perşembe, cumaya kaldığınız an itiraz hakkınızı yitirmiş olursunuz.
Başarı notu harf karşılığı ise şu şekilde arkadaşlar. İşte seksen beş yüz arası A A olarak hesaplanacaktır. Katsayı dört üzerinden hesaplanır üniversitelerin birçoğunda. seksen seksen dört arası B A olarak hesaplanacaktır. yetmiş beş yetmiş dokuz arası B B, yetmiş yetmiş dört C B, altmış altmış dokuz C C, elli beş elli dokuz D C, elli elli dört D D, kırk kırk dokuz F D, sıfır otuz dokuz F F olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde hesaplanıyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz F olanlar, yani F F ve F D olanlar başarısız, D D ve A A arasındakiler başarılı olarak dersinizi geçmiş oluyorsunuz arkadaşlar. F gördüğünüz an maalesef dersten kaldığınızı anlayacaksınız.